Hasan aç şu kapıyı. Sana aç.
Zuhal abla.
Nerede bu?
Şantiyeye kadar gitti. 20 dakikaya gelecek. İstiyorsan gel çay ısmarlayayım.
Ya bırak ne şantiyesi. Nerede bu? Hasan aç şu kapıyı. Bak giderim polisi ararım. Kocam içeride kendini vuruyor derim. Aç şu kapıyı.
Hadi yemeğe gidelim mi?
Hayır yemek falan istemiyorum ben. Ne yemeği şimdi?
Aşağıda çok güzel bir İskenderci açıldı. Hem şöbiyet de yeriz ha.
Anne ne olur. Anne. İskender, İskender, İskender,
Başlatma İskender'ine şöbiyetine.
Zuhal, Zuhal.
İskender.
Babam sıkıştıkça yalan söyler, yalan söyledikçe sıkışırdı.
Çocuklar hadi aç mısınız?
30 yıl boyunca ehliyetsiz araba kullanmıştı örneğin. Sınava girip ehliyet almaktansa polise yakalanmamak için her akşam eve ara yollardan gelir, kendi hayatını da bizimkini de sonu olmayan bir saklambaca çevirirdi. Hayatı oyun sanan, parkta unutulmuş bir çocuk gibiydi. Bir türlü büyümüyor ama etrafındakileri yaşlandırıyor, dert sahibi yapıyordu. Utanç bize kimden miras kalmıştı? Annemden mi yoksa babamdan mı? Faili babam da aslında ama ne hikmetse silah yine annemin elinde kalmıştı. Benim annem.